Arkadaşlar herkese merhaba. Rotasız Balık'a hoş geldiniz. Bugün sizlere anında etkisini hissettiren bir aşk ritüeli hazırladım. Sevgilinizin, eşinizin sizi sevmediğini veya size karşı soğuk olduğunu hissediyorsanız bu ritüelimi kesinlikle yapmalısınız. Ritüelimize geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Instagram adresimizden de Rotasız Balık YouTube takip ederek bütün videolardan en erken haberdar olabilirsiniz. Şimdi bu ritüelimde kuantumdan yararlanacağız. Kuantum fiziği, kuantum dalgası denilen şeyin düşünce ve inançlarımızdan sadece fiziksel olarak yayılmakla kalmayıp zaman içinde de yayıldığı bulunmuştur. Yani inançlarımız sadece yer değil, zamanda değiştiriyorlar. Demek ki normal kuantum dalgası diye adlandırdığımız geçmişten geleceğe giden kuantum dalgaları vardır. Bunun dışında bir de birleşik, karmaşık dalgalar olarak adlandırdığımız gelecekten geçmişe yayılan dalgalar vardır. Geleceğe yayılan dalgalar teklif dalgası, geçmişe geri dönen dalgalar ise eko dalga olarak adlandırılır. Eğer bu iki dalga karşılaşırsa, yani gelecekten gelen bir eko dalgası bizim yolladığımız bir teklif dalgasına rastlarsa, bu durumda dalgalar birbirlerini modüle ederler ve ikisinin ortak ürünü olarak ortaya olay ihtimali dediğimiz bir şey çıkar. Kuantum fiziğine göre bir olayın gerçekleşmesi ihtimali geçmişten gelen teklif dalgası ile gelecekten gelen uygun bir eko dalgasının buluşması sonucu ortaya çıkar. Bu şu anlama geliyor. Sadece geçmiş geleceği değil, aynı zamanda gelecekte geçmişi etkiler. Aklımız bunu idrak etmekte biraz zorlanabilir. Çünkü şimdiye kadar hep zamanın geçmişten geleceğe doğrusal bir biçimde ilerlediğini düşünmüştük. Şimdi ise bunun tam tersinin de mümkün olması aklımız için şaşırtıcı. Demek ki gelecek dışarıda bir yerlerde çoktan beri mevcut. Aksi halde geçmişe, yani bizim şimdiki zamanımıza dalgalar yollaması mümkün olmazdı. Sizin geleceğiniz de şu an, şu saniye mevcut. Ama yine de geleceğinizin akışı önceden belirlenmemiş. Zira geleceğin çeşitli mahiyetlerini seçme imkanına sahibiz. Tabii ki bilincimiz sadece bir tek zaman algılıyor. Farklı bir şey tanımıyoruz. Bu şaşılacak bir şey değil. Sonuçta duyularımız çok sınırlı. Bütün ışık yelpazesinin sadece yüzde sekizini algılayabiliyoruz. Geri kalan yüzde doksan ikilik gerçeği aynı şekilde bizi çerçevelemesine rağmen algılayamıyoruz. Aslında var olduğu halde tamamen yok sayıyoruz. Ama yine de etrafımızda hiç tanımadığımız diğer enerji, titreşim, dalga ve bilgilerle çevrili.
Teklif dalgamız tüm geleceğimizi dolaşıyor. İster bir saniye sonrası, ister bir ya da on yıl sonraki olaylar olsun, tüm olasılıklar tek tek kontrol ediliyor. Bu aşamada kuantum fiziği şu fenomeni keşfetmemizi sağlamıştır. Gelecekteki olay zaman açısından ne kadar yakındaysa enerji de o kadar nettir. İşte bu noktadan sonra istemek konusuna varıyoruz. Zira istemek birçok ihtimalden birini yaşamamıza çekmekten başka bir şey değildir. Bir şey istediğimizde bu doğrultuda bir teklif dalgası yolluyoruz arkadaşlar. Bu dalga bir eko dalgasıyla irtibata geçiyor. Bu şekilde istediğimize bir adım daha yaklaşıyoruz. İç alemimizde sahip olduğumuz her şey dış alemde de karşımıza çıkacaktır. Zira dış dünya her zaman iç alemimizi yansıtır. Ancak bilincimizi hedefe yönlendirirsek yaşamımızda sahip olmak istediğimiz şeylerle etkileşime geçebiliriz. Şimdi yavaştan ritüelimize geçmek istiyorum arkadaşlar. Çizgisiz bir kağıt ve kalem rengi fark etmeksizin kağıdınızın tam ortasına bir kalp çizmenizi istiyorum. Çizerken sadece ama sadece sevdiğiniz kişiye odaklanın ve onu düşünün arkadaşlar. Kağıdınızın tam ortasına kalp şeklinizi çizin. Daha sonra bunun içerisine sol tarafa sevdiğiniz kişiyi, sağ tarafa da kendinizi çizmenizi istiyorum. Sol tarafa sevdiğiniz kişiyi imgeliyorsunuz arkadaşlar. Sağ tarafa da kendinizi düşünerek imgelemenizi tamamlamış oluyorsunuz. Ardından bunun üzerine sonsuzluk işareti çizmenizi istiyorum. Yalnız bu sonsuzluk işaretini çizerken bu şekilde tam olarak sol tarafta sizin aklınızdaki kişiyi imgeleyen şekli sonsuzluk işaretinin sol taraftaki yuvarlağının içine, sağ tarafta da yine aynı şekilde sizi imgeleyen şekli sağ taraftaki sonsuzluk işaretinin yuvarlağının içine almanız gerekiyor. Sonra arkadaşlar iki yana tekrar sol tarafta sonsuzluğunuzun içinde kalan, yani sol kısma beni seviyorsun yazacaksınız. Şu kısma Beni seviyorsun. Şu kısma da arkadaşlar seni seviyorum yazacaksınız. Seni seviyorum. Daha sonra iki yana tekrar sol tarafa, o kişiyi sağ tarafa kendinizi çizeceksiniz. Dediğim gibi sol tarafa onu, bütün uzuvlar sağa dönük olacak çizdiğimiz şekle. Sağ tarafa da kendinizi çizeceksiniz. Uzuvlar şeklimize dönük olacak. Sizin beyninizden onun ayak ucuna, onun beyninden de sizin ayak ucunuza bir çizgi çekmenizi istiyorum. Bu şekilde çünkü birbirinize bağlanmış olacaksınız. Onun bilincinden sizin ayak ucunuza ve onun ayak ucundan sizin bilincinize çapraz şeklimizi birleştirerek bağlanmayı sağlıyoruz. Sol tarafa içe bana aşıksın yazmanızı istiyorum. Sağ tarafa da sana aşığım yazacaksınız. Buraya bana aşıksın. Şu kısma da arkadaşlar sana aşığım yazacaksınız. Üst tarafa, yani boş alana ilişkinizin nasıl ilerlemesini istiyorsunuz? O şekilde kendi cümlelerinizle bu olayı, kendi duygularınızı ifade etmenizi istiyorum. Bakın bu kısma, buraya sizden istediğim ilişkinizde neler istiyorsunuz? Kendi cümlelerinizde duygular diyorum. Burada duygularınızı tabirleyeceksiniz. Sonra arkadaşlar alt boşluğa da ritüeli yaptığınız tarihi yazmanızı istiyorum. Şu kısma tarih. Sonra kağıdı katlayın ve üzerine vurucu cümlemizi yazacağız. Onun zihninde canlandırmak istediğiniz düşünce, yolladığınız kuantum enerjisinin de parçalarıyla evrenden size olumlu olarak dönüş sağlayacak. Buraya birbirimizi Seviyoruz yazacaksınız. Birbirimizi seviyoruz yazdıktan sonra sizden istediğim bu kağıdı üç gece kalacak şekilde sevdiğiniz bir eşyanın oraya saklayın. Sizden başka kimsenin görmemesi gerekiyor. Ritüeli kendinizi en rahat, en enerjik hissettiğiniz, en olumsuz düşüncelerin aklınıza gelmeyeceği zamanda, yani tam konsantre olduğunuz, tam konsantre ve full enerjiyle olabileceğiniz bir zamanda yapmanızı kati suretle öneriyorum. Bu ritüeli yapmadan önce kesinlikle en az üç dört defada izleyin. Bilinçaltınıza işleyin. O şekilde yapın arkadaşlar. Yani videoyu izleyerek aynı anda yapmayın. En az dediğim gibi en az iki kere izleyin. Sonra uygulamaya geçin. Üçüncü gecenin sonunda dördüncü gün kağıdı çıkarın ve yakın. Küllerini toprağa atın. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Sizler de kanalıma abone olup bildirim zilini açarak bizlere destek olun arkadaşlar. Instagram adresimiz Rotasız Balık, YouTube'dan takip ederek en erken videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoma like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.